Selam arkadaşlar, ben Melik. Bugün sizlerle birlikte evde bir günlüğüne vakit geçirme videosu yapıyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Evde bir düğünde vakit geçirme videosu yapıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Bir yanımda Bay Doktor, Sahal Bebek, Fakir Bebek, bir de Enes Batur var ve ben varım. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Arkadaşlar, ben bir tane arkadaşlar çok iyi bir şey yaptım. Şimdi bir gün arkadaşlar kavga yapacağız. Bir gün evde arkadaşlar bir gününü vakit geçireceğiz. Artık böyle oturacağız. Videomuzu yapacağız. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.